Dolayısıyla yola çıktığım insanları da hiçbir zaman vefanın bir boza markasını veya bir İstanbul'da bir semt adı olmadığını ben çok iyi çıkan. Geçmiş dönem Tekirdağ'ın il belediye başkanlarından Ahmet Aygün'e ve onun onların şahsına kurumsal kimliğimize olan aidiyetlerinin somut göstergesi. Ama bu konudaki irademizi beyan ediyor. Sahibi mi sandın ey Sezai?
Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkan Aday adayım Sezai Çetin, kıymetli basın mensupları, AK Parti'mizin, Akdavamızın kıymetli teşkilat üyeleri, e, Sayın Belediye Başkan adayımızın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Genel merkezimiz dokuz Kasım'da başlattığı yerel yönetimler, otuz bir Mart yerel yönetimlerle ilgili aday adaylık başvuru süresinde bugün de birlikte geçmişte görev yaptığımız ilçe başkanı, ilçe başkanımız Sezai Çetin'in aday adaylık toplantı, aday adaylığı açıklama toplantısını e, başladık. E, sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. E, sözü ustasına veriyorum.
Estağfurullah. Sayın İlçe Başkanım, çok kıymetli ilçe yöneticilerimiz, uzaktan yakından davetimize icabet etme nezaketini gösteren çok kıymetli gönüldaşlarım ve Tekirdağ'ımızın güzide basın mensupları. Ben de sizleri Sezai Çetin Belediye Başkan aday adayı sıfatıyla hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum, sefalar getirdiniz. Güzel başlayan güzel bitermiş, güzel devam edermiş ve nihayeti de güzel olurmuş. Bir gün bir benim gibi birisi basın toplantısı düzenleyeceği zaman en yakınında biri diyor ki, efendim diyor yarın neler konuşacaksınız? Söyleyemem diyor. Allah'la ben biliyorum sadece ne konuşacağımı diyor. Tam toplantı saati başlayacağı sırada biri soruyor, tekrar söylemeyecek misiniz diyor. Akşam diyor Allah'la ben biliyordum, şu an sadece Allah biliyor, kağıtları evde unuttum diyor. Şimdi tabii bu bir latife olsun. Ben Sezai Çetin, bin dokuz yüz yetmiş yılında Keşan'da dünyaya geldim. seksen üç yılında okul dolayısıyla Tekirdağ İmam Hatip Lisesi'ne gelip seksen dokuz yılında buradan mezun oldum. Ticaretle uğraşıyorum, evliyim, üç tane evladım var. Siyasette de uzun süre hani bir liderimiz der diye bir bayrağın nereye asılacağından İlçe başkanının neler konuşacağına, il başkanının neler söyleyebileceğine, bir milletvekilinin neler yapabileceğini az çok kestirebilen biriyim. Bu manada bu mahallenin öz evlatlarından biriyim. Bu mahallede top oynadım. Kimin ne kadar ağırlığı olduğunu, kimin ne kadar gücü olduğunu bu manada da yüzeysel de olsa bilgi sahibiyim. Dedim ya, ben yirmi bir yaşında bayrak asarak siyasete başladım. Daha sonra genç yaşlarımda partilerin kademelerinde görev aldım. Özelinde de AK Parti'de görevlerimi dile getirmem gerekirse iki bin beş yılında AK Parti yönetimine yöne, ilçe yöneticisi olarak başladım. Sonra ilçe başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. iki bin dokuz iki bin on iki yılları arasında Süleymanpaşa'da Seçim İşleri Başkanlığı yaptım. Daha sonra iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında merkez ilçe diye adlandırılan o günkü Süleymanpaşa ilçemizde teşkilat başkanlığı görevi yaptım. Daha sonra partimizin kurumsal kimliği üzerinden iki bin on dört yılında belediye meclis üyeliği seçildim. Dönemin ilçe başkanının takdiriyle grup başkan vekili, grup sözcülüğünü yapmaya çalıştım. İyi de muhalefet yaptığım kanaatini taşıyorum. Özellikle o dönemde bu mesleği icra eden siz kıymetli basın mensuplarımız buna şahitlik edebilirsiniz. Ama bir şey yaptık. Muhalefet yaparken bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin klasik muhalefet anlayışıyla değil, bu şehrin ve bünyesinde barındırmış olduğu insanların hayrına olacak her şeye vallahi muhalefet üyeleri olarak, meclis üyeleri olarak biz de destek verdik. Hem sözlü hem de fiili olarak bu manada destek verdik şehrin hayrına olacak işlere. Daha sonra genel merkezin takdiriyle iki bin on dokuz Ocak ayında Süleymanpaşa İlçe Başkanı sıfatıyla buraya atamam yapıldı. Dört buçuk yıl fiili olarak bu görevi icra etmeye çalıştım. Ben ben demek insan nefsi şeytandanmış. Ben demiyorum. Biz yaptık. Arkadaşlarımızla beraber. Keramet ehli olsam, su üstünde yürüsem, arkadaşlarım veya teşkilat mensupları olmadığı zaman kimse bir işe yaramadığını bizzat gördüm, yaşadım ve biliyorum. Dolayısıyla yola çıktığım insanları da hiçbir zaman ötelemedim, ötekileştirmedim, itibarsızlaştırmadım. Bilakis vefanın bir boza markasını veya bir İstanbul'da bir semt adı olmadığını ben çok iyi bilirim. Özelinde bugün davetimize icabet etme nezaketini gösteren geçmiş dönem il başkanlarımızdan Mehmet Şık'a, geçmiş dönem Tekirdağ'ın il belediye başkanlarından Ahmet Aygün'e ve onun onların şahsından buraya kadar gelip bugün bu salonda arzu endam etmeleri şahsımdan ziyade kurumsal kimliğimize olan aidiyetlerinin somut göstergesidir.
Biz bir yola çıktık. Olur olmaz. Biz tarlaya tohum ekiyoruz. Verir vermez. Rabbim bilir, toprak bilir. Ama bu konudaki irademizi beyan ediyorum. Sözlü olarak, fiili olarak bugün buradayım. Dolayısıyla bir de bir şey var. Çok amiyane bir tabirle çok sık kullandığım bir deyimi bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Evinde bir kalıp peynir görünce mandıra sahibi mi sandın ey Sezai Çetin diyeniniz de olabilir. Ama emin olun ki ben fikri olmayan, bilgisi olmayan, ilgisi olmayan ve bu manada kabiliyeti ve donanımı olmadığım hiçbir işe talip olmadım. Sözlerimi somutlaştırmam gerekirse belediye meclis üyeliğimin ilk yıllarında dönemin ilçe başkanı grubu topladığında bana dedi ki seni imar komisyon üyesi yapıyoruz. Kusura bakma başkanım dedim. Bilmediğim işi yapamam, el aleme de rezil olamam. Bildiğim işi yaparım. Yapabileceğime inanıyorsam yaparım. Bugün burada bunu sizler aracılığıyla tüm Süleymanpaşa halkına duyurmak için, irademi beyan etmek için Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adayı oluyorum. İnşallah Rabbim hayırlı uğurlu eder diye düşünüyorum. Tabii altından bir kapı olsam gümüş bir anahtara ihtiyacım olacaktır. Ne demek bu? Tek başıma yolda yürüme kabiliyetim yok. Belki var ama devamı gelmeyebilir. Bu manada gerek ilçe teşkilatından, gerekse il başkanlığından, il teşkilatından mahalle teşkilatlarına kadar. Bu tabi partimiz içerisinde olması gereken olaylar. Bunun bir şey var, bunun ötesinde bir şey var ki milletin iradesinin lehimize tecelli ederse ancak bir sonuç alabileceğine inanıyoruz. Ben çok iddialı cümleler kullan- kullanabilirim burada ama inanıyorum ve bu halk da bunu yaşıyor. AK Parti iki bin bir yılında kuruldu. iki bin iki yılında milletin teveccühü Allah'ın takdiriyle bu ülkede iktidar oldu. Yerelde de biz iki defa iktidar olduk. Birini hala yaşıyoruz. iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında AK Partili belediye vardı burada. Ve AK Partili kadrolar bu şehri yönetti. Seversiniz, söversiniz, översiniz, yerersiniz. Bu sizin hayata baktığınız pencereye bağlı bir şeydir. Ama ben bir şey söylüyordum. Özellikle ilçe başkanı olduğum dönemlerde kırsal mahallelere gittiğimizde bir şey söylüyordum. AK Parti'yi tarım politikalarında eleştirebilirsiniz. Sizin baktığınız pencereyle ve durduğunuz konumla alakalıdır bu işler diyordum. AK Parti'yi milli eğitim politikalarında da eleştirebilirsiniz. Sizin aidiyetinizle veya sizin hayata bakışınızla alakalı bir konu olabilir diyordum.
Ama AK Parti'yi yerel yönetimler konusunda eleştiremezsiniz. Çünkü AK Parti'nin doğuşu buradan geliyor. Liderimiz, genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız kırk yaşında İstanbul gibi bir metropole Büyükşehir Belediye Başkanı olunca burada yapmış olduğu hizmetler rol model oluşturuldu ve dolayısıyla Türkiye dalga dalga yayılarak milletin nazarındaki teveccüh vücut buldu ve yirmi bir yıldır bu aziz millete hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Özelinde de Tekirdağ'da büyükşehir olmazdan önce de il belediyesi olarak burada Sayın Belediye Başkanımızın kendisi burada olduğu için söylemiyorum. Vallahi her toplantıda da dile getiriyorum. Bu şehirde hiçbir şey yapmasa şurada Luna Park'ın oradan girip Altınova, Altınova kavşağına kadar gitseniz bile o yetişen ağaçlar bile bu şehre katma değer katmak için güzel bir örnektir diye düşünüyorum. Tabii iki bin on dört yılında büyük şehir oldu Tekirdağ. Adı büyüdü, büyük büyük binalarda küçük küçük fikirlerle büyük şehirlerin yönetilmesi mümkün değildir. İşte bugün Tekirdağ'da on yıldır aynı siyasi irade bu şehri yönetiyor. Yaptıklarını yapmadıklarını burada anlatacak değilim. Muhalefet duygularımın depreşmesi için söylemiyorum. Siz zaten bu şehirde yaşayanlarsınız. Özelinde de basın mensupları olarak bunları en iyi müşahede eden, gözlemleyen ve kamuoyuna duyuran insanlarsınız. Peki siz Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı'na adaylığı nereden bu özgüveni buldunuz derseniz, az önce sizlere arz ettiğim gibi teşkilatlarda emeği olan bir insanım. Okul sorumluluğundan sandık başkanlığına, seçim işleri başkanlığından teşkilat başkanlığına, meclis üyeliğinde ve en nihayetinde ilçe başkanı olarak bu şehirde hizmet etmeye çalıştım. Bilgim, becerim, kabiliyetim nispetince katkı sağlamaya çalıştım. Milletteki karşılığı nedir bilemiyorum. Ama yarın öbür gün milletin karşısına çıktığımızda genel merkezimizin takdiriyle biz şayet belediye başkan adayı gösterildiğimizde emin olun ki bu şehirden alacaklarımızdan ziyade katacaklarımız, vereceklerimiz daha fazladır. Sizi bu konuda temin ederim. İlgiliyim, bilgiliyim, fikrim var ve ondan dolayı da konuşuyorum. Bir zamanlar burada aranızda bulunan bir gazeteci arkadaşımızla, kardeşimizle bir canlı yayın yaptığında insanlar vardır bazen boş teneke gibi salarsın, çok ses çıkartır ama insanları rahatsız eder. Dolu tenekeyi yukarıdan saldığınızda tek ve tok ses çıkartır dedim. Dolayısıyla denizin içerisinde ne varsa kıyıya da o vuruyor. Hiçbir yazılı metne kalmaksızın, bağlı kalmaksızın ricalen burada konuşma yapıyorum. İçimdekilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sizler aracılığıyla da bizleri dinleyen, sesimizi duyan, görüntümüzü gören bütün Süleymanpaşa halkına da bu manada saygılarımı sunuyorum.
Sürecimiz malumunuz iki bin, pardon iki bin yirmi üç Kasım ayının yirmi ikisine kadar uzatıldı. Dolayısıyla burada Süleymanpaşa'da belediye başkan aday adayı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz olacaktır. Hanımefendiler olacaktır. Rekabette kalite olduğunu bilirim. Ne kadar fazla aday çıkarsa partimizin de kamuoyunun da lehine olacak, olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bize bu görev verildiği takdirde bir şey yaparım. Öncelikle bu konularda ehil, nitelikli insanlara danışarak yol yürümek isterim. Kendi bilgi dağarcığımda da, özelimde de bu konuda bir birikim olduğuna inanıyorum. Beş yıl belediye meclis üyeliği yapmış olmanın bir özgüveniyle belki konuşuyorum. Bir belediye başkanımız derdi ki, belediye meclis üyeleri konuların ancak yüzde ellisine hakim olabilir belediyede. Evet, kısmen de olsa katılıyorum. Belediye başkan yardımcıları bunların yüzde yetmişine yetmiş beşine hakim olabilir. Ancak belediye başkanları yüzde doksan doksan beş oranında belediye yapı, belediyede yapılanlara ve yapılmayanlara hakim olabilir. Ben tabii burada teşkilatlarda birçok il başkanıyla, daha doğrusu kurulduğu günden bu yana tüm il, il başkanlarıyla çalıştım. İlçe başkanlarıyla da kurucu ilçe başkanı Allah rahmet eylesin Sadi Şen abimizin dışında bir de Salih Kayın'ın haricinde diğer bütün ilçe başkanlarıyla çalışma fırsatı bulduk. Dolayısıyla Süleymanpaşa'nın özelinde bu şehri iyi tanıyorum. İnsanlarını da iyi tanıdığım kanaatini taşıyorum. Hayata küçük olsun, benim olsun felsefesiyle yaklaşmıyorum. Büyük olsun, herkesin olsun, Tekirdağ'ın olsun, özelinde de Süleymanpaşa'nın olsun diyorum. Bakın, dört buçuk yılı aşkın süredir AK Partili kadrolar bu şehri yönetiyor. Süleymanpaşa'yı yönetiyor. Altınova'dan Değirmen Altına kadar, Çınarlı Mahallesi'nden yüzüncü yıla kadar, Hürriyet Mahallesi'nden Aydoğdu Mahallesi'ne kadar bu şehrin fiziki değişimine sizler şahitlik ediyorsunuz. Yoksa burada birilerine iltifatkar cümleler kullanarak milletin nazarında veya birilerinin nazarında itibar edinmek için değildir bu sözlerim. Ben gücüm nispetince belediye başkanlığı yapan başta Cüneyt Yüksel Başkanımız olmak üzere Hüseyin Uzunlar Başkan'a da siyasi iradenin ilçedeki temsilcisi olarak vallahi bir adım gerisinde yürüyerek aman belediye ve kadroları bir zafiyet yaşamasın dedim. Emin olun, isminin önünde bir sürü parlak ünvanlar olan insanlar bu şehirden gelip geçti. Tarihte de gelip geçti. Önemli olan sizin bulunduğunuz makamlardan güç alan değil, oralara ne katabildiğinizdir bana göre makbul ve makul olan.
Dolayısıyla sizin kıymetli vakitlerinizi çok fazla almak istemiyorum. Bugün burada az önce de sizlere arz ettiğim gibi birçok insan geldi. Burada özelinde işte daha önceki il başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkanımız, teşkilatımızdan az da olsa arkadaşlarımız burada yönetimden. Özellikle bir şey var, insanlar, dostluklar sadece makamlarla veya ünvanlarla kısıtlı değildir. Çocukluk arkadaşım olan, sınır komşumuz olan ilçe Muratlı ilçesi ve bir diğeri de yine öbür tarafta komşumuz olan Malkara'da da iki tane çok kıymetli arkadaşım var benim. Birinle daha okul yıllarından, ortaokul yıllarından tanıştığım Muratlı'da belediye başkan aday adayı Beytullah Ongun kardeşim. Buyur gel şöyle bir zahmet abi. Bir diğeri de beraber ve bu Tekirdağ'da en uzun süre ilçe başkanlığı yapmış arkadaşlarımızdan Gökhan Başkanım da burada. Onu da böyle davet edersek çok kaba bir tabir olacak belki ama buyurun. Hoş geldiniz. Bu arkadaşlarımızla beraber yönetimlerde bulunduk. Aynı kadroları paylaştık. Onlara da çıktıkları bu yollarda teşekkür ediyorum. Ben sözlerimi nihayetlendirirken özellikle basına da süre vermek adına sözlerimi burada nihayetlendiriyorum. Tekrar ediyorum, Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adaylığımı buradan tüm kamuoyuna ilan ediyorum. Benimle beraber bu yola çıkan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı da her birinize şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.